Karakoç ailesi kelime analizi, ruhsal uyarı, bu video, yokluktaki tekliği görebilen bilinçlere uygundur.
Sisteme kodlanan unutulmuş ruhsal anlamlar. Nuk Akademi. Ak, beyaz. Tanrı'nın nuruyla aydınlanır her şey. Ruh, saflığıyla berraktır. Al, almak. Tanrı, her şeyi bilendir ve dilediğini alır, dilediğini verir. Ruh, bilgiyi alır ve kendi varoluşunu anlamlandırır. Alın, alın. Tanrı kullarının alınlarındaki yazgıyı bilir. Ruh, alnında yazılı olanları kabul eder. Arı, bal arısı. Tanrı, evrenin her köşesini arı bir düzenle yönetir. Ruh, saf ve arı bir yapıya sahiptir. As, asmak. Tanrı, evrenin düzenini kurmuştur ve her şeyi bir dengede asar. Ruh, bu dengede huzur bulur ve asla pes etmez. Ateş, ateş. Tanrı, sonsuz bir ateş gibidir. Varlığı her şeyi sarar. Ruh, ateş gibi tutkulu ve canlıdır. Ay, ayın. Tanrı, geceyi ayla aydınlatır. Ruh, ayın ışığı gibi huzur saçar. Az, az. Tanrı, kullarına az veya çok, her ne verdiyse hikmet sahibi olan O'dur. Ruh, azla yetinmeyi ve çoğu arzulamamayı bilir. Daire, daire. Tanrı'nın varlığı sonsuz bir daire gibi, başı ve sonu yoktur. Ruh, döngüsel olarak öğrenir ve gelişir. Dal, ağaç dalı. Tanrı, her ağacı dallarıyla birlikte yaratmıştır. Ruh, bir ağacın dalı gibi büyür ve gelişir. Dar, sıkışık. Tanrı, kullarının gönüllerini dar göğüslerde ferahlatır. Ruh, dar zamanlarda geniş bir teselli bulur. Derin, derin. Tanrı'nın bilgeliği derindir ve anlaşılması zordur. Ruh, derinliklerde saklı olan gerçekleri arar. Diren, direnmek. Tanrı, sabreden kullarını sever. Ruh, zorluklara karşı direnç gösterir ve yenilmez. Dua, dua etmek. Tanrı, yapılan dualara cevap verendir. Ruh, dua ile huzur bulur ve güçlenir. Dur, durmak. Tanrı, zamanı durduracak kudrete sahiptir. Ruh, bazen durup düşünmeye ihtiyaç duyar. Ekin, ekin. Tanrı, ekinleri büyütüp bereketlendirir. Ruh, ekin gibi büyür ve olgunlaşır. Elden, el değiştirerek. Tanrı, mülkü dilediği kullarına elden ele geçirir. Ruh, sürekli olarak elden ele tecrübe kazanır. Elif, elif harfi. Tanrı, elif gibi tektir ve benzersizdir. Ruh, Elif gibi sade ve durudur. Ender, nadir. Tanrı, ender güzelliklerde varlığını gösterir. Ruh, nadir anlarda gerçek huzuru bulur. Erken, vakitli. Tanrı, erken ve geç her vakti bilendir. Ruh, her şeyin bir zamanı olduğunu bilir ve acele etmez. Esinti, hafif rüzgar. Tanrı, bir esintiyle kalpleri ferahlatır. Ruh, esinti gibi hafif ve özgürdür. Eski, önceden. Tanrı, eski ve yeni her şeyi kuşatandır. Ruh, eskimez, her daim yeniliklere açıktır. Esnek, kolay bükülen. Tanrı, kurallarında esneklik gösterir bazen. Ruh, esnek olup değişime açıktır. Evim, evim. Tanrı, tüm evreni kendine mesken edinmiştir. Ruh, huzur bulduğu yeri evim diye tanımlar. Ezgi, melodi. Tanrı, kainatı bir ezgi gibi yaratmıştır. Ruh, melodilerle dans eder ve coşar. İdare, yönetim. Tanrı, tüm alemlerin idaresini yapar. Ruh, kendi iç dünyasının idaresini elinde tutar. İnak, inmek. Tanrı, dilediği rahmeti indirendir. Ruh, rahmetin inişiyle huzur bulur. İnek, süt davarı. Tanrı, inekten türlü nimetler sunar. Ruh, bu nimetlere şükreder ve kanaat eder. İz, işaret. Tanrı, her varlıkta bir iz bırakır. Ruh, bu izleri takip eder ve yolunu bulur. Kader, yazgı. Tanrı, her şeyin kaderini tayin edendir. Ruh, kaderin ışığında yürür ve razı olur. Kanat, uçma organı. Tanrı, kuşlara kanat vermiştir. Onlarla özgürlüğü öğretir. Ruh, kanatlandıkça özgürlüğün tadını çıkarır. Kar, kış yağışı. Tanrı, kar taneleriyle yeryüzünü beyaza bürür. Ruh, kar taneleri gibi temiz ve berraktır. Karşı, ön. Tanrı, ona karşı gelenleri bile bağışlayandır. Ruh, karşılaştığı zorluklarla olgunlaşır. Kader, yazgı. Tanrı, her şeyin kaderini tayin edendir. Ruh, kaderin ışığında yürür ve razı olur. Kek, hamur tatlısı. Tanrı, sadeliğin, güzellik ve tatla buluşmasını yaratır. Ruh, duruluğu ve tatlılığıyla huzur bulur. Lider, önder. Tanrı, en mükemmel liderdir. Ruh, kendi yolunun lideri olma gücüne sahiptir. Main, su. Tanrı, suyu yaşam kaynağı olarak yaratmıştır. Ruh, su gibi duru ve hayati öneme sahiptir. Nar, meyve. Tanrı, nar gibi bereketi sembolize eder. Ruh, nar taneleri gibi çok yönlüdür ve derin anlam taşır. Nadir, endegeri. Tanrı, nadir olaylarla insanları test eder. Ruh, nadir anlarda kendi değerini bulur. Nare, eski.
Tanrı, kendi zamanının ötesinde olanı bilir. Ruh, eskilerin bilgeliğiyle yenilenir. Inda, fazla. Tanrı, her şeyin ölçüsünü belirler ve fazla olanı esirger. Ruh, dengeyle fazla ve eksik arasında gezinir. Nuk, bozmak. Tanrı, onun verdiğini alacak kudrete sahiptir. Ruh, kırılganlığıyla huzuru arar. Nur, ışık. Tanrı, her şeyi nuruyla doldurandır. Ruh, nurla aydınlanır ve yücelir. Renk, renk. Tanrı, dünyayı renklerle süslemiştir. Ruh, her rengi farklı bir duyguyla yaşar. Saf, temiz. Tanrı, saf olanları sever. Ruh, temiz kaldıkça anlam bulur. Sadak, sadaka vermek. Tanrı, sadaka verme kudretine sahip olanı ödüllendirir. Ruh, hidayetle şevkle dolup taşar. San, varlık. Tanrı, var olan her şeyin sahibidir. Ruh, varoluşunu hisseder ve huzur bulur. Sat, satmak. Tanrı, imtihan için dünyayı satılık mal gibi sunmuştur. Ruh, satılıp alınmaz, kendi değerini daima korur. Seda, ses. Tanrı, kulaklarımızın duyduğu her seste varlığını hissettirir. Ruh, sedadaki titreşimlerle huzur bulur ve yükselir. Semi, duyma. Tanrı, duaları her daim semidir. Ruh, işitmeyle kuvvet bulur. Sen, ikinci şahıs. Tanrı, her bireyin sen dediğini bilir. Ruh, bireyselleşirken birlikte de yaşar. Siren, alarm. Tanrı, tehlikeleri önceden haber veren işaretler koymuştur. Ruh, siren sesleri arasında uyanır ve korunur. Net, belirgin. Tanrı'nın emirleri nettir. Ruh, netliğe kavuşunca sükunet bulur. Set, engel. Tanrı, kimi setlerle kulunu dener. Ruh, kendine konulan setlerde güçlenir ve aşar. Sine, göğüs. Tanrı, her şeyi göğsünde toplar. Ruh, geniş bir sinede huzurla nefes alır. Sır, giz. Tanrı'nın sırları büyüktür. Ruh, bu sırların peşinden koşar ve anlam arar. Uzun, uzun. Tanrı, uzun ömürlerin sahibidir. Ruh, zamansızlıkta kendi yolculuğunu sürdürür. Dalga, deniz dalgası. Tanrı, denize dalga verir. Kıyıya vardıkça hoş bir seda bırakır. Ruh, dalgalar gibi çalkalanır ama her zaman dingin bir huzur bulur. Diri, yaşayan. Tanrı, diriliği sever ve yaşatır pek çok şeyi. Ruh, diri kaldıkça hayat bulur ve canlanır. Disko, gece kulübü. Tanrı, eğlenceyi de ciddiyeti de kuluna hissettirir. Ruh, disko ışıkları altında bile gerçek olan huzuru arar. Diken, bitki uzantısı. Tanrı, gülleri dikenleriyle bir araya getirmiştir. Ruh, olabilecek dikenlerin varlığını kabullenir ve güzel olanı seçer. Diri, yaşayan. Tanrı, diri olan her şeye hayat verir. Ruh, yaşadıkça kendini keşfeder. Emi, istismar etmek. Tanrı, kulunun emeklerini boşa çıkarmaz. Ruh, emek verdikçe yararlanır ve güçlenir. Doları, para birimi. Tanrı, dünya malını geçici kılmıştır. Ruh, maddi olanı maneviyatın üstesinden koymaz. Eksik, yetersiz. Tanrı, her şeyi dolu dolu bilir. Ruh, eksikliklerinde tamlık arar. Ekstrem, aşırı. Tanrı, aşırılıklardan sakındırır. Ruh, aşırılıktan uzak durarak denge bulur. Rüzgar, rüzgar. Tanrı, rüzgarla birlikte değişimleri başlatır. Ruh, rüzgarın ardında kendi yolculuğunu sürdürür. Rahat, konfor. Tanrı, rahat olanı emreder. Huzurun bizimle olmasını diler. Ruh, rahatlıkta huzur bulur. Ren, palet. Tanrı, hayatı renklerle donatmıştır. Ruh, her rengi gördüğünde farklı duygularla dolar. Ruh, nefis. Tanrı, ruhu en saf haliyle yaratmıştır. Ruh, dünya hayatında yolculuğunu sürdürür. Sadık, vefalı. Tanrı, sadık olanları ödüllendirir. Ruh, vefalı olduğunda kendi huzurunu inşa eder. Sahip, malik. Tanrı, her şeyin sahibidir. Ruh, kendi varoluşunun sahibi olduğunda huzur bulur. Ses, gürültü. Tanrı, her sesi işiten ve her fısıltıyı duyandır. Ruh, sessizlikte huzur bulur ve yücelir. Sevda, aşk. Tanrı, gerçek sevgiyi kalplere nakşedendir. Ruh, sevdayla olgunlaşır. Gece, karanlık. Tanrı, geceyi dinlenme vakti kılmıştır. Ruh, gecenin karanlığında dinginleşir ve huzur bulur. Gün, gün doğumu. Tanrı, her yeni günü rahmetle başlatır. Ruh, günün ilk ışıklarıyla canlanır. Gök, semaların ismi. Tanrı, göğü yüksek direksiz yükseltmiştir. Ruh, gökyüzüne bakarak derin bir huzur bulur. Huzur, sükunet. Tanrı, huzuru kalplere inişli çıkışlı yollarla öğretir. Ruh, huzurda içsel sükuneti yakalar. Hat, çizgiler. Tanrı, her çizgide bir hikmet gizlemiştir. Ruh, yaşam hatlarıyla kendini tanır. İd, bilinçaltı. Tanrı, idin gizemlerini çözen kudrete sahiptir. Ruh, bilinçaltıyla yüzleştiğinde özgürleşir. Işık, aydınlık. Tanrı, dünyaya ışığı gerçekleri göstermek için yaymıştır. Ruh, ışıkla aydınlanır ve dirilir. iki. Çift.
Tanrı, çifti tekten yaratmıştır. Ruh, ikilik içinde bütünlüğü arar. İman, inanç. Tanrı, iman eden kalpleri huzura kavuşturur. Ruh, imanla özgüvenini bulur. İmce, inceleme. Tanrı, her detaya dikkatle bakan bilir. Ruh, yaşamı derinlemesine inceler ve uyanır. Can, nefs. Tanrı'nın insanlara verdiği en değerli nimet canlılıktır. Ruh, canın en saf haliyle anlam bulur. Çare, çözüm. Tanrı, her derdin çaresini bilir. Ruh, umulmadık bir anda çözümü bulur. Çek, çekmek. Tanrı, dilediğini nimetle, dilediğini mihnetle çeker. Ruh, çektiği acılardan dersler çıkarır. Çiçek, bitki türü. Tanrı, çeşit çeşit çiçekle güzellikleri anlatır. Ruh, çiçeklerin kokusunda huzuru bulur. Çizgi, çizim. Tanrı, tüm alemin çizgilerini ince bir sırla işlemiştir. Ruh, çizgilerin ardında gizli olanı keşfeder. Çok, fazla. Tanrı, bolluğun ve bereketin sahibidir. Ruh, çoklukta dahi anlam bulur. Nefes, soluk. Tanrı, nefesi hayatı sürdürmenin vasıtası kılmıştır. Ruh, nefeste hayat bulur ve tazelenir. Ses, duyulan şey. Tanrı, her sesi işiten ve anlayandır. Ruh, sessizlikte kendi derinliğini bulur. Nice, kaç. Tanrı, her niceliğin ve nicenin ölçüsünü bilendir. Ruh, her nicelikte derin anlamlar arar. Küf, pas. Tanrı, küften dahi ders alacak kadar hikmet sahibidir. Ruh, arınmak için küflerden kaçınır. Çök, yıkılmak. Tanrı, dilediğini yükseltir, dilediğini çökertir. Ruh, çöküşlerden sonra yeniden doğar. Kıraç, verimsiz. Tanrı, kıraç topraktan bile fışkırtır güzellikleri. Ruh, kıraç topraklardan bereket umar. Seda, ses. Tanrı, her sedayı yaratırken hikmet gizlemiştir. Ruh, her seferinde yeni bir seda ile yeni bir anlam bulur. Küs, darılmak. Tanrı, küs olanı barıştırır. Ruh, kırgınlıkta huzur bulmaz, barışmak ister. Hira, dağ adı. Tanrı'nın vahiy gönderdiği dağlardan biri Hira'dır. Ruh, dağlara bakıp derin düşüncelere dalar.